Ya Ezreal ve Corki ile geç oyuna dengeli bir şekilde geçebilirlerse zaten onların menzil ve dürtme avantajı da bir şeyler çıkarır orta tarafı. Ama kesinlikle e, orta oyunda maçı kaybetmemeleri gerekiyor.
Biraz daha öne çıkmasını bekliyor rakiplerinin. Şimdi Chosen geldi. Algos öne atıldı. Bakalım kime odaklanacaklar burada.
Brahma.
Bir flash'e odaklanıyorlar. Kitle kontrolde uygulandı. Sıçra kullanıyor. Bakalım kaçabilecek mi? Hayır. İlk kan Chosen'a gidiyor. Chosen hiç riske atmadı. Bakalım kime odaklanacaklar. Hedef burada Neos gibi görünüyor. Direkt olarak bitkinlik bırakıldı. Neos'un üzerine. Neos düşecek burada. Skor kimde kalacak? Rioni'de. Rioni de çok fazla hasar almış. Neredeyse o da düşüyordu. Algos sıçrası var. Algos şimdi kullandı sıçrayı.
Trundle geliyor. Daha uzun süre kalmak zorunda kalıyor minyon dalgasını itebilmek için.
Team Aurora ve buraya yaklaşan herhangi bir bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe oyuncusu yok.
Bu arada çok temiz oynadılar bunu.
Bu arada alt koridorda biraz erken kullanılan bir alamet ama çok da sorun değil gibi. İlk kule dakika onda.
Aynen öyle. Ve mücadelesiz bir bedava ejder alıyor Aurora tarafı.
Sadece ruh değil, bundan sonra alınacak ejderler de. Bu arada yakalandı orada Bendix.
Aynen öyle.
Sıçrası var. Yalnız öyle bir kitle kontrol geldi ki hiçbir şey kurtarmadı onu.
Biraz da açıkçası riske etmek istemedi Fenerbahçe tarafı. Onlar da e, Kai'Sa ve Orianna'nın güç patlamasına ulaşmasını bekliyorlar.
Oradaki geçişi kapattı Bendix.
Geldi.
Yalnız üç kişiyi duvara vurdu. Lenom. Ejder burada Kindred'da kalıyor. Şimdi Stalker ultisini de kullandı. Lenom'u da hayatta tutmuş oldu böylelikle. Ama Ejder'i aradan çıkardı Aurora. Direkt girdiler çünkü yani Minnar formunda Gnar'ın çok etkisi olduğunu biliyorlar takım savaşında. Bu arada savaş başladı, bir flash. Burada ön tarafı tanklıyor. Ejder alındı. Şimdi sersemletildi Midkit orada Asteroid.
Kai'Sa.
dört kişiyi tanklıyor. Bitkinlik geldi orada Asteroid üzerine ve Volibear düşüyor. Lennon kronometreyi kullandı. Lennon Meganar olmak üzere sıçrayı kullandı. Lennon bakalım Meganar olabilecek mi? Çok az bir canı var. Ama daha fazla hasar gelmiyor üstüne. Ve Aurora ikinci kulesini almış oldu. Algos'tan sıçrayla birlikte bu oyun bir flash'ı yakaladı orada. Bir flash Freljord karşılamasını kullanıyor.
Bendix free.
Sıçrası yok, oradan uzaklaşıyor yalnız. Algos düşüyor burada. Lennon Meganar olmak üzere. Ama savaşması çok güç Fenerbahçe'nin. Sayı üstünlüğü Aurora'da. Ejder çıkmak üzere son saniyeler. Yine bir flash'ı yakaladı Algos.
Lennon, Lennon çok iyi yerde.
Freljord karşılaması geldi. Arayı çok iyi böldü orada Corki. Teslimatı ile beraber ve taşıyıcısını kaybetti Fenerbahçe. Şimdi Lennon orada dört kişinin arasında eriyor. Bendix hasar vurmaya devam ediyor. Rion'u kovalamaya devam ediyor. ikiye sıfır bir değişim şimdilik. Chosen'ın canı bayağı azalmış durumda. Son bir vuruş gelir mi acaba? Bendix bir tane daha gönderdi roket ama çok da önemli değil. Aurora dördüncü ejdere alev ruhuna kavuştu burada.
G G geçmiş olsun. Daha Lennon giremeden Neos öldü ve orada zaten bitti savaş. Aurora çok temiz bir alev ruhu. Şimdi de Baron'a girdiler.
Yalnız Baron'dan çıktılar. üç kişilik bir Orianna ultisi geldi. Güzel bir hamle Stalker'dan. İyi bir karşı cevap. Canlar da yenilendi orada. Stalker düşmek üzere. Çok az bir canı var, uzaklaşıyor son anda. iki bin can, bin can ve Baron Fenerbahçe tarafından alındı.
Aldılar.
Neos'tan bırakılan bir bitkinlik var Bendix'e. Dışından geldi.
Geldi.
Chosen'ın Algos'u buraya yaklaşıyor. O kule altından bakalım çıkabilecekler mi?
Muhtemelen Asteroid'i bırakacaklar. Stalker yalnız yakaladı Algoz. Ve bir de Neos geldi buraya. Neos'u skoru bıraktılar. İki skor birden çıkacak. Karşılığında orta koridor kulesine doğru ilerliyor Team Aurora tarafı. Bakalım teslimatı kullanacaktır şimdi Bendix.
Lenom iyi durumda.
Nereye kadar indi canı. Bendix teslimatı kullanıyor. Oradan uzaklaşabilecek mi? Çok fazla e, odak tuttu üzerine. Bendix oradan kaçmayı başaracak gibi. Ama Orianna o skor alıyor. Hala şok dalgası var Orianna'nın. Şimdi buraya gelecek, şok dalgası kullanabilir. Yalnız Volibear'dan bir ulti. Bendix'ten, düzeltiyorum, Midkit'ten çok kötü bir şok dalgası.
Boşa gitti Orianna ultisi.
Kendi üzerinde kullandığı, yanlış görmediysem. Ve o kadar iyi bir pozisyon vardı ki dört kişiye birden isabet ettirebilirdi. Ve Team Aurora Kadim Ejderha'yı da alıyor. Hiç riske atmak istemiyor Aurora burada. Şimdi Chosen içeri girdi. Kindred'dan ulti gelecek. Çok iyi durdurdu orada Baron'u. Yalnız dört yüz elli can. Çarpını kullanmıştı orada Trundle. Bakalım devam mı edecekler? Nexus kulelerine devam ediyorlar.
Devam etmeleri gerekiyor. Kadim var.
Minyonların yalnız büyük bir kısmı temizlendi. Sadece iki tane minyon kaldı. Kule çok fazla hasar alıyor.
Ya, ya iki minyonun yanında Corki iki tane vurdu kuleye ve düştü o kule.
Nexus koruyan son bir kule kaldı orada. Lennon Meganar olmak üzere ama yarı canını şimdiden kaybetti. Lennon'un sıçrası var. Burada bir şeyler deneyecek gibi.
Denemek zorundalar ama Kadim var hala. Gerçi birazdan bitecek Kadim Ejderha.
Ama o kadar sabredebilecekler. Lennon neredeyse düşüyor. Lennon'un sıçrayla birlikte bu oyun. Yalnız Bendix'i sersemletemedi orada arka tarafta. Midkit düşüyor. Oyunun sonuna doğru geliyoruz. Toplamda üç skor. Neos'la düştü dördüncü skor. Chosen ayakta kalan son isim ve galip Team Aurora.